Evet, playoff'a gitmeye hak kazandık. Bu yıl sezonun başında baktığımızda ilk hedefimiz zaten playoff'a gitmekti. Bunu başardık. Güzel maçlar yaşadık bu sezon. Heyecanlı maçlar yaşadık. İyisiyle kötüsüyle biz bu yıl başardığımıza inanıyoruz. Güzel bir ekibimiz var. Futbolcularımız buna inandı. İnanan arkadaşlarla bu yola çıkınca zaten başarı geliyor. Playoff'ta da Fethiye'yi en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyoruz. Yarın kurallar çekiliyor. Bakalım, kura şanssız da derler bazen. Hangi takımla başlayacağız bilmiyoruz ama takviyeler de yapacağız tabii ki. Umarım en iyi şekilde temsil ederiz Fethiye'yi. Şu an aktif olarak iki tane oyuncumuz sakat. Bunları yetiştirmeye çalışıyoruz. Fizyoterapistler arkadaşlar yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Yeni takviyeler de yapmayı düşünüyoruz. İnşallah onlar da takıma yetişir bir an önce güzel bir ekip olarak devam ederiz. Taraftarlarımız yensek de yenilsek de her zaman bizim yanımızdaydı. Sezonun başından beri her zaman bizi yalnız bırakmadılar. Oyuncuların aileleri olsun, kendi mahallemizdeki taraftarlarımız olsun, dışarıdan bizi destekleyen taraftarlarımız da çok. Onların da hepsine teşekkür ederiz. İnşallah onların yüzlerini kara çıkarmayacağız. Yine en iyi şekilde onları da temsil edip mutlu etmeye çalışacağız.